Bu videonun devamı hani videonun devamı yazıyordu ya. Arkadaşlar dediğimiz gibi aldık. Bunu da aldık arkadaşlar. Arkadaşlar aldık, eve geldik. Eve geldik arkadaşlar. Yorulduk arkadaşlar. Anneannemdeyiz şu an arkadaşlar. Yorulduk arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar ne diyebilirim ki arkadaşlar. Eve geldik. Şimdi birazdan yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Sadece size bunları göstermek için videoyu açtım şu an. Ortamı sağlam çek dedim arkadaşlar. Alacağız biz bundan diye. Kasadaydım arkadaşlar. Kasadayken video kapandı arkadaşlar. Ne yapacağım ben dedim. Videonun bu devamı arkadaşlar. Aldığımız şeyler burada arkadaşlar. Burada arkadaşlar. Arkadaşlar ben yemekten sonra bunları tadacağım. Arkadaşlar. Ama şimdi iyi değil arkadaşlar. Bunu bu arada arkadaşlar bunu içerken kısa videomda görürsünüz arkadaşlar. Ben bunu açarken içecekken bunu ben videoyu çekip de içeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadardı arkadaşlar. Size bay bay. Görüşürüz.